Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. 29 Aralık 4 Ocak haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, bu haftanın ilk günü Ay Koç burcunda ilerlerken sizin için de parayla ilgili kavramlar ön planda olabilir. Bazı parayla ilgili konularla uğraşmanız gerekebilir. Biraz hareketli ama zaman zaman da stresli hissedebileceğiniz bir gün olabilir. Pazartesi günü 30 Aralık'ta öğleden sonra Ay Boğa burcuna geçince sizin için daha sakin, daha güvenli, huzurlu enerjiler gündemde olacak. Yılbaşı günü de tüm gün ve gece Ay Boğa burcunda ilerliyor olacak. Dolayısıyla yakın çevrenizle ilişkilerinin güçlü olabileceğini gösteriyor. Belki kardeşleriniz, akrabalarınız ya da yakın arkadaşlarınız, komşularınızla birlikte olabileceğiniz bir yılbaşı geçirebilirsiniz. Bazı balıklarda bir seyahat gezi programı yapabilirler. Çünkü Ay Boğa burcundayken seyahatler konusunda da sizi destekliyor olacak. Ayın birinden itibaren Ay ikizlere geçiyor. Ayın ilk günleri ve yılın ilk günlerini biraz daha evde geçirmeniz mümkün. Yani ev, aile ile ilgili konular ön plana çıkmaya başlayacak. 3 Ocak'ta Venüs Kova burcuna geçiyor. 27 Ocak'a kadar Venüs Kova burcunda kalacak. Bu dönemde özellikle bazı şansların, fırsatların daha çok gizli konulardan karşınıza çıkabileceğini, duygusal olarak manevi kavramlarda biraz daha içe dönük olabileceğinizi, iş hayatınız veya sağlığınızla da ilgili bazı fırsatların karşınıza çıkabileceğini işaret ediyor. Bu dönemde gizli hayranlar, gizli aşklar da ortaya çıkabilir sevgili balıklar ya da karşınıza çıkan bazı yararların ya da yardımların gizli olduğunu da fark edebilirsiniz bu dönemde özellikle. Hafta sonuna doğru ay artık dolunay fazına doğru ilerliyor olacak. 5 Ocak'ta Yengeç Burcu'nda güçlü bir dolunay var. Hafta sonu Oğlak Burcu'ndaki Güneş Plüton'la kavuşuyor. Koç Burcu'ndaki Uranüs'le kare açı yapıyor. Sizi birebir etkileyen bir dolunay değil, ancak yakın çevreniz, arkadaşlarınızla, sosyal hayatınızdaki kişilerle ilgili bazı ani haberler alabilirsiniz, ani durumlar olabilir ve bunun etkilerini hafta sonu da hissetmeniz mümkün. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen günlük yorumlarımızı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz